Yan çekeceksin biliyor musun? Arkadaşlar güzeldi değil mi?
Evet.
Çok güzeldi değil mi buralar?
Çok çok güzeldi.
Çok güzeldi. Çok eğlendik.
Bugün bugün çocukluğumuzu yaşadığımız, evet.
Çocuklar gibi eğlendik, coştuk. Çok güzel eğlendik. Evet, böyle buralar çok güzel arkadaşlar.
Her ne kadar denize gidemesek de Çorum'un denizi de bu kadar işte arkadaşlar.
Evet.
Ne yapalım?
Evet.
Biz de bununla idare ediyoruz ama biz her anımızdan keyif alan bir insanız. O yüzden hiç fark etmiyor.
Aynen. Evet, şimdi güzel bir kahvaltı yaparız.
Yeter ki güzel insanlarla bir arada olalım.
Bak bak balıklarımız bile var.
Aynen.
Her taraf bizim için deniz, her taraf ormandır.
Oho! Bak bir sürü balık var.
Aynen.
Gördün mü?
Çok güzel. Evet, çok güzel. Böyle arkadaşlar, çok güzel buralar. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kal, görüşürüz.